Hepinize merhaba dostlarım. Bugün bölüm üçü çekeceğiz. Dün attım bir ve ikiyi, bölümü bir ve ikiyi. Damızlık seçerken neye dikkat etmeliyiz onlardan bahsediyorduk. Dün birkaç tane konuyu atlamışız, aklımıza gelmedi, onları geçmişiz. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Şimdi Barış abi burada, neden o kamerayla çekiyorum? Bugün diğer arkadaşlar yok, yani kameramanımız yok. O yüzden ben videoyu çekeceğim.
Gel Tulga.
Barış abi anlatacak, beraber anlatacağız.
Gel Tulga.
Diğer özelliklerden bahsedeceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Şimdi katılım olarak güzel oldu. Görenler beğenmişler videoları. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet Barış abi hoş geldin tekrardan.
Merhaba, hoş bulduk. Herkese selamlar. Ee, dün bazı konuları yetiştiremedik video içinde. Bugün onları tamamlayacağız. İsterseniz direkt konulara geçelim.
Direkt geçelim. Zaten dün de bir böyle giriş gibi bir şey yaptık.
Yani anlatmakla zaten bitmez bu konular da. Ama e, bunların da bilinmesi gerekiyor. Şimdi en önemli konulardan birisi dudak. E, iş yapan, çalışan köpeklerde dudak çok fazla olmamalı. Bu sadece akbaş için değil, e, çalışan bütün köpekler için. Çünkü bu köpekler yabaniyle mücadele ederken veya herhangi bir zararlıyla mücadele ederken ısırabilmeli. Isırdığı zaman kendi dudağını ısırmamalı. Kendi dişi kendi dudağına geçmemeli. O yüzden e, sıfır dudak dediğimiz şu şekilde dudakları tercih ediyoruz. E, ideali budur. Hafif bir tahliye dudağı olabilir. Salya tahliye dudağı şurada tetik dediğimiz. Ama idealinde olmaması daha iyidir. Bu e, tamamlamak istemedi, istediğim bir konuydu. Diğer bir konu ise dudak rengi, dudaktaki pigmentasyon. Şu dudakta siyah ruj altta ve üstte komple kesintisiz şekilde e, e, bu ruj e, dediğimiz siyah pigmentasyon olmalı.
Olması gerekiyor.
Bütün altta ve üstte. Bu bazı köpeklerde kahverengi olabiliyor. Kahverengi bu ırkın içinde olmaması gereken bir renk benim e, kanaatimce. Çünkü o farklı bir renk genetiği. Kırmızının sulandırılmışı. E, diğer bir konu ise kafatası somak eğimi. Mesela Kangal'dan bence Akbaş'ı ayıran en önemli özelliklerden birisi kafatası yapısında.
Tulga. Evet.
E, şuradan bir çizgi çektiğimizde ve somaktan bir çizgi çektiğimizde divergent bir yapı, yani ıraksak.
Paralel olmayacak.
Birbirine, yani bu ne kadar uzatırsan uzat birbirine e, değmeyecek anlamını taşıyor ıraksak. İngilizcesi de divergent. Bunu da eklemek istedim.
Somak kafatasına göre
Çok az böyle af, öne düşük olacak ama bu mesela bull terrier'lerdeki gibi böyle bombe yapmış şekilde değil.
aşağıya doğru.
Bu hem daha iyi etrafı görebilmesini sağlayan bir yapı.
Bu olması gereken bir özellik.
Evet.
Tabii bazı akbaşlarımızda da bu olmayabiliyor. Yani denk gelebiliyoruz ama bu onun ırkının bozulmuş anlamına gelmiyor. Yani kırma yapmıyor köpeği.
Kırma değil ama hatalı bir kafa yapısı.
Ama tercih edilmesi gereken, şimdi biz burada neye, şimdi bir köpeğimizde belki bu özellik olmayabilir. Bu köpeğimizde var. Ona göre eşlemeleri yapmanız için biz bu bilgileri o yüzden veriyoruz. Değil mi Barış abi?
Evet. Evet. Yani olması gerekeni anlatıyoruz. Yani hatasız köpek. Bizim bütün köpeklerimizde eksiklikler var. Biz eksiğimizin ne olduğunu bilirsek ona göre e, plan program yapabiliriz.
Evet.
Bunlar önemli konu. Yani kişinin kendi köpeğini eleştirebilmesi çok önemli. E, hataları bilirsek ona göre e, ilerleme sağlayabiliriz. Bir başka noktada kulakların başa bağlanma noktası. Kulaklar.
Şöyle biraz arkaya geçelim. Ses var burada abi.
Peki şöyle gidelim.
Köpeği al sen.
Gel.
O birazdan kapanır kompresör.
Gel oğlum.
İzleyicilerimiz sesimizi rahat duysunlar. Burası gayet güzel. Evet.
Kulaklar doğru e, şekilde başa bağlantı noktası tam e, kafatasının pik yaptığı yerlerdendir.
Gözlere doğru şey mi oluyor abi, anlatmak istedim?
Aynı hizada olması gerek.
Gö- gözlerle aynı hizada.
Aynı hizada olması gerekiyor.
Evet.
Şu çizgiyle aynı hizada olması gerekiyor. Kimin köpeklerde mesela genelde bu tigem köpeklerinde oluyor. Ee, daha alttan bağlı oluyor kulaklar. Daha farklı bir görünüm oluyor ve
Evet, dün kulak yapısından bahsettik ama bu konudan bahsetmemiştik.
evet.
Bunu unuttuk arkadaşlar.
Evet, yani daha bir konu var ama işte aklımıza geldikçe anlatacağız bunları.
Tabii yeni bilgiler öğrendikçe, yeni tespitler ettiğimiz zaman da onları da tek tek sizinle paylaşacağız.
Başka? Evet. Başka e, ne konu vardı dün kendi aramızda konuştuğumuz, anlat, anlatalım dediğimiz?
Dudak renginden bahsettik.
Dudak rengi.
Kafatası somak eğiminden bahsettik.
Evet.
Kulak konumundan bahsettik. Şimdi de göz konumundan bahsedebiliriz.
Evet, yani gözler çok fazla birbirine yakın olmayacak. Çok fazla uzak da olmayacak.
Şöyle karşıdan çekelim.
Zaten doğru eşleşme yapmazsak, mesela böyle ince ağızlıyı ince ağızlıyla eşlersek tazıvari bir görüntü oluyor ve böyle burun sivriliyor gidiyor.
Göz konumunu da etkiliyor zannedersem.
Tabii e, göz konumunu da etkiliyor. Ağız uzuyor. E, tam tersi iki kaba köpeği eşlediğimizde de e, bu kafa genişlemeye başlıyor. Gözler öne doğru dönmeye başlıyor. Bu sefer o normalde şu köpek baktığında etrafını iki yüz yetmiş derece açıyla görebilir. E, o o açıyı kaybediyor.
Evet, sadece tam arkasında kuyruğuna eşit olan şeyini göremiyor zannedersem.
Yani evet, yani orada bir e, orada şurada bir doksan derecelik bir açıyı göremiyor normalde.
iki yüz yetmiş açı, iki yüz yetmiş derece açı.
Bu köpek yerinde oturdu mu, etrafı gözetlemeye başladı mı çok geniş bir alanı görebiliyor.
Evet.
Bu da
Şu an diğer köpeğimiz ne oldu? Bak direkt kafayı oraya çevirdi.
evet.
Oraya kadar görebiliyor ama tam arkasındaki şeyleri göremiyor köpek. Bu köpekler yani. Yani iki yüz yetmiş derece açı diyoruz ama bunu biraz da açmamız lazım izleyicilerimize yani.
Evet.
Daha açıklayıcı bir şekilde anlatsak daha iyi olur.
Evet.
E şu an Maya'yı görebiliyor hayvan. A- arkasında hareket ettiği zaman ama tamamen arkasında olan şeyleri bazen göremiyor köpekler yani.
Evet. Evet, yani şu açıda, şu açıda, yani kafası şöyle öne dönükken şöyle bir alanı görebiliyor. Sadece arkada bir doksan derecelik bölümü göremiyor. Yani iş yapan, idealde e, daha uyanık olan köpeklerde bu yapı görünüyor zaten.
Evet.
İdeali de bu.
Evet, gayet açıklayıcı oldu abi.
E, bunun haricinde mahmuz.
Mahmuz olayına.
Evet, mahmuz olayı polidaktili dediğimiz durum altı parmaklılıktır. Kimisinde bir tane mahmuz vardır fazla, kimisinde iki tane mahmuz vardır. Hiçbir işe yaramayan, köpeğin yürüyüşünü bozan, ee,
Sürüde çalışırken özellikle çalı çırpı olsun.
çalı çırpı taş, yani o tırnak uzuyor, tekrar kendi parmağına giriyor.
Tabii. Evet evet.
Yani tamamıyla dert. Aslında yavruyken olanları almak lazım ama
Almak lazım. Uzayan tırnakları da alınmaması, yetişkin köpeklerin kesilmesi lazım ve bu çok önemli bir detay bence.
evet.
Bir köpeği beslemek için.
Ee, artı eşlemelerde veya işte damızlık seçimde iki, evet.
İşte damızlık seçiminden bahsediyoruz genel olarak zaten. Bunların bütün söylediklerimizi arkadaşlar damızlık seçimi olarak, kriterler olarak anlayabilirsiniz.
Yani yavrulardan bir tane damızlık seçeceğiz diyelim. İki tane örnek var. Birisi mahmuzsuz, birisi mahmuzlu.
Ha, evet evet o da önemli.
O zaman ben mahmuzsuzu tercih ederim.
Hem yetişkin köpek olarak damızlık seçimi hem de bunların altından gelenlerden de sonuçta bir damızlık seçmek istiyorsanız bunlara dikkat etmeniz lazım. Bu hem yavru köpekler ve hem yetişkin köpekler için geçerli.
Evet. Bir başka konuda tüy yapısı. Arkadaşlar akbaşlarda çift katmanlı post yapısı vardır.
Çoban köpeğinde olması gereken çift katmanlı post. Bütün çoban köpekleri için yeterli.
Bu altta, alttaki alttaki pamuksu yapı şöyle yakınlaştı, şöyle daha güneşli bir yerden yapayım. Bu hayvan tüyünü döktü, tekrardan düzdü. Şu yapı e, ve normalde tüy uzunlukları e, dört ile yedi santim arasındadır. Erkeklerde gerdan kısmında biraz daha fazla uzunluk olur. Dişilerde bu uzunluk daha az olur.
Bu tüyünü düzmüş bir köpek.
Evet.
Tulga, Aktulga. Şimdi Maya'yı gösterelim. Tüyünü dökmüş bir örnek olarak.
Evet.
Maya! Sen şöyle bir kamerayı tut abi, ben Maya'yı getireyim. Maya, gel kızım. Gel kızım, Maya.
Evet, ben şöyle sen ben mi anlatayım?
Ben tutayım abi, sen şey yap. Aha, tabii tabii.
Ya bu da daha yeni tüyden çıkmış bir köpek. Hatta hafif hafif yine bölgesel fazlalıklar var.
Bakın arkadaşlar. Tulga. Çekil kenara oğlum. Buralarda yine bak sadece şu kısımda kalmış. Bu kısımda kalmış biraz dökülmesi gereken. Bakın çektiğiniz zaman geliyor zaten.
Arkadaşlar e, akbaşlarda tüy yapısı yumuşak bir yapıdadır. İpeksi bir yapıdadır. Zaten elinizi sürdüğünüzde şöyle bunu hissedersiniz.
Çift katmanlı yapı, uzun tüylü versiyonu da vardır Akbaş'ın.
Bu bir de dökmüş hali. Bunu iyice söyleyelim.
Evet.
Bu hayvanın postu birinci kat olan postu. İkinci katını döktü şu an.
Evet, evet. Yani ama yine alttaki işte kuzu postu devam bu şekilde, bakın ipeksi yapı.
Tabii tabii.
Bir de Akbaşlarda uzun tüylü versiyon vardır. Uzun tüylü versiyon işte Maremmana Abruzzese var İtalyanların veya Macarların Kuvaz var. Ee, işte Çeklerin Tatra gibi bir köpeği var. Beyaz tüylü Avrupa köpekleri ve uzun tüylüdür onlar. Onlardan farklı olarak e, bizim uzun tüylü Akbaş versiyonunda göğüs altından göğüs altından tüyler sarkmaz. Şu ayakların arkasından uzunluklar olur.
Tetikte gösterelim.
Şu şekilde.
O biraz daha kaba tüylü ama o bahsettiğin tüyde değil tabii ki ama.
Bu kaba tüylü ama uzun tüylü değil yine.
Uzun tüylü değil.
Evet.
Ondan da, onu da örnek olarak gösterelim post yapısını.
Evet. Şöyle o zaman ona geçelim. Bu biraz daha kaba postlu bir köpek.
Şöyle çevir abi köpeği bana. Güneşte böyle.
Tüyü daha ideal konumda şu anda.
Evet.
İşte şu bahsettiğimiz gerdandaki fazlalık tüyler.
Fazlalık.
Ee, uzun tüylü versiyonda işte dediğimiz gibi bu paçalarda bakın. Bu uzun tüylü değil yalnız. Onu da ekleyeyim.
Evet.
Bu kaba tüylü. Şurada fazlalık olur. Ee, işte kafada e, uzun tüyler olur. Ama normal tüylü veya uzun tüylü versiyon yüzünde asla uzun tüy olmaz. Yüzü her zaman kısa tüylüdür.
Bir de kaba tüylü köpeklere dikkat çektiğin zaman bizim hoşumuza giden bu kurt sakalı olayı var. Geçen videomuzda bahsettik bunlardan. Bunlar da önemli detaylar.
Evet.
Şöyle kafa şeklini böyle gösterelim.
Şimdi çok önemli bir konuda bahsedeceğim arkadaşlar. Dünyada e, tescilli veya tescilsiz sekiz yüze yakın köpek ırkı var. Bu köpek ırklarının içinde tespit edilmiş otuz tanesi kokusuzdur. E, odorless dog diye geçiyor bunlar.
Evet, bu konu çok önemli.
Çoban köpeği olarak, büyük boy köpek olarak sadece akbaşlar bu gruba giriyor. Yani kokusuz köpekten kastımız nedir? Akbaşların e, cildi e, diğer köpeklere göre daha az e, yağ üretiyor. Yani yağ üretimi biraz kısıtlı. E, dolayısıyla kepek de olmuyor. Bu nedenle işte o normal klasik köpek kokusu bunlarda olmuyor. Mesela suya girsin, çıksın, etsin. Bakın şu anda hiç yani köpekler normalde temiz değil bizim köpekler burada.
Abi bunu tek biz demiyoruz aslında.
Yani ne yıkıyoruz ne ediyoruz.
Şimdi
Ee, ama bir gram koku yok köpeklerde.
ki bu örnek yani biz şimdi getiren pet taksileri olsun köpeklerimizi, adamlar da abi diyor bu köpek niye kokmuyor?
Evet.
Onlar da farkına varmışlar. Bu bir özellik Akbaş'ta.
Evet, evet. Yani bu da çok önemli. Yani gerçek bir yaklaşık koku, kokusundan da anlarsınız yani.
Gerçekten çok önemli. Ya bu demek olmuyor ki her kokusuz beyaz köpek akbaştır. Yani bu dediklerimizi hepsi bir bilgi olarak toplayın arkadaşlar. Köpeklerinizi öyle değerlendirin damızlık seçiminde.
Ee, başka atladığımız nokta, yani birçok nokta var.
Tabii şimdi bir de bu köpeğimiz bakımsız. Şu an bakın.
Tabii tabii.
Çok az sayıda şey gözükebilir, kaburga. Şu an dört beş tane kaburgası gözüküyor ama ideal olarak sırt dolu olacak arkadaşlar. Bir veya iki kaburga gözükebilir. Veya tam da dolu olabilir. Bu sürüye giden köpeklerde genelde iyi bakılan sürüye giden köpeklerde bir veya iki kaburga gözükür. Bu da köpeğin ideal formudur aslında.
Evet. Ee, bunun haricinde aklıma gelenler bunlar. İşte parmak aralarında hafif bir perde olacak. Onu da dün atladık bak.
Söyledik tüy uzunluğunu.
Tüy uzunluğu olacak. Ve e, böyle hafif bir perde olacak. Böyle e, ördek gibi değil de çok az bir perde oluyor bunlarda. Bak şöyle baktığında görebiliyorsun.
Perde derken kastın yani.
Şöyle bak, yani tam dibe kadar bak, parmak burada.
Evet.
Buradan ta buraya kadar perde. Hatta şöyle kaldırıp göstereyim.
Ha, anladım.
Bak.
Anladım.
Dur, dur oğlum, dur, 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 dur.
Düz göster, alttan gözüken zannet.
Bak bak görüyor musun bak perdeyi?
Ha, şu şeyden bahsediyorsun. Şuraya dayan, parmağımın dayandığı yerden bahsediyorsun değil mi abi?
Bakın perdeyi arkadaşlar. Evet, evet şurada yani. Tam uca kadar değil.
Şurası. Bak tam şu alttan bastırıyorum. Burası böyle buraya kadar kesik olmuyor yani. Ondan bahsediyorsun herhalde.
Ya evet, bunlar karda e, ilerleme, evet ilerlemelerini, rahat ilerlemelerini sağlıyor.
Çoban köpeği bir özelliği aslında.
Ya bunlara dikkat ediyoruz. İşte e, seleksiyonda da zaten doğru köpeklerle e, yola çıkarsanız eşlemelerinizde doğru yaparsanız eşlemelerinizi sonuçta her zaman e, yüksek oranda doğru oluyor. Şimdilik bu kadar. E, bunun haricindeki konularla ilgili eklemeler olursa yine başka videolarda bahsederiz.
Evet dostlarım, bölüm üçü bitirdik. Şimdi bu videoyu da montajlayıp ben bugün büyük ihtimalle paylaşacağım. Bugün bayramın üçüncü günü. Bugünkü bilgilerimiz bu kadardı. Aklımıza takılan bazı şeyleri izledikten sonra da tekrar yeni bir dört, bölüm dört olarak yapıp sizinle paylaşabiliriz.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın dostlarım.
Allah'a emanet olun.
Barış abinin dediği gibi abone olup beğenirseniz bizim videomuz daha çok öne çıkar ve daha çok kişiye bilgimiz ulaşır. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.